Merhabalar, ben Metropolsoft'tan Ömer. Bugün sizler ile montajlarımızda kullandığımız Toolbox elemanlarımızı simülasyon yaparken hızlı bir şekilde tanıtmayı göreceğiz. Örnek olarak ele aldığımız datamız çekme valfi olacaktır. Modellerdeki Toolbox bağlantı elemanlarını otomatik olarak simülasyona hazır bir şekilde cıvata bağlantı elemanlarına dönüştürebilirsiniz. Otomatik algılama aracını çalıştırmak için yeni etüt seçenekleri altında bulunan Toolbox bağlayıcılarını somun bağlayıcılarına dönüştür öğesini seçin ve Toolbox elemanlarınız otomatik olarak dönüştürülmüş olacaktır. Eğer ki burada seçmeyi unuttunuz ve çalışmanızda belli bir yol kat ettiniz, çıkıp baştan mı geleceksiniz? Tabii ki de hayır. Bu noktada bağlantılar seçeneğine sağ tıklayıp Toolbox bağlayıcılarından somunlara seçeneğini seçtiğimizde aynı işlem yapılacaktır. Bu araç SolidWorks'ün simülasyon ürününün profesyonel paketi ve üstü sürümler için sunulur. Bu araç aynı zamanda doğrusal statik, doğrusal olmayan statik ve doğrusal olmayan dinamik etütlerinde kullanılabilir. Dönüştürme işlemi sırasında konum, geometrik unsurlar ve toolbox bağlantı elemanlarının malzemesiyle ilgili tüm bilgiler dahili olarak ilgili cıvata bağlantı elemanlarının formülasyonuna eşlenir.